Herkese merhabalar. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle harika bir yemek tarifi paylaşacağım. Hazır yufkadan mantı tadında çok güzel bir yemek tarifi olacak ve yapımı oldukça pratik. Şimdi hemen yapımına geçiyorum. İlk öncelikle toplamda 4 adet yufka kullanıyorum. İlk önce yufkayı bu şekilde tamamen açıyorum. Daha sonrasında bir bıçak yardımı ile uzun ince olacak şekilde bıçak ile kesiyorum. Yaklaşık 4 parçaya bölüyorum. Bu şekilde gelişi güzel bıçakla kesiyorum. Genişliğinin de bu şekilde olması yeterli. Gördüğünüz kalınlıkta kesiyorum yufkayı. Daha sonrasında ince bir şekilde sarabilmek için bu şekilde bir çöp şiş kullanıyorum. Başka kullanacağınız bir şeyler varsa da onunla sarabilirsiniz. Böyle gelişi güzel rulo yapmaya başlıyorum. Hepsini teker teker bu şekilde rulo yapacağım. En son şöyle bir boşluk kaldığında bu kısmı suyla güzelce ıslatıyorum. İyice suyla ıslatmanız önemli. Daha sonra o kısmı da rulo yapıyorum. Ve bu şekilde hazır oluyor. Hepsini dediğim gibi yapmaya devam edeceğim. İlk öncelikle böyle hazırlıyorum. Daha sonra da dilimlemeye geçeceğim. Şöyle tekrardan göstereyim. Çöp şişiyle rulo yapıyorum. Ve uç kısmını bol suyla ıslatıp tekrardan rulo yapıyorum. Bu şekilde yufka pişerken açılmamış oluyor. Rulo yaptıktan sonra da çöp şişin gayet kolay bir şekilde çıktığını görüyorsunuz. Hiçbir şekilde o kısımda zor olmuyor. Artık bütün yufkaları bu şekilde hazırladım gördüğünüz gibi. Şimdi doğramaya geçiyorum. Ne çok büyük ne de çok küçük olacak şekilde doğrayacağım. Şöyle yan yana koyuyorum ve doğramaya başlıyorum. Boyutlarının bu şekilde olması yeterli olacaktır. Bu arada dediğim gibi toplamda 4 adet yufka kullandım. İsteğe bağlı olarak yufka sayısını arttırıp azaltabilirsiniz. Hepsini bu şekilde doğradıktan sonra yağlı kağıt serdiğim tepsiye doğradığım yufkaları alıyorum ve üzerlerine şöyle çok az sıvı yağ sürüyorum. Böyle gelişi güzel üzerlerine gelecek şekilde sıvı yağını sürüyorum ve önceden ısıtılmış 200 derecelik fırında altı ve üstü böyle güzelce kızarıncaya kadar pişireceğim. Şimdi kıymalı harcını hazırlamaya geçiyorum. Tavamı ocağa aldım. İçerisine 3-4 yemek kaşığı kadar yağ ekliyorum. Bir adet büyük boy soğanı da küçük küçük doğradım. Onu da ekliyorum.
Üzerine de 300-350 gram kadar kıymayı ekliyorum ve ikisini güzelce kavuruyorum. İkisinin iyice pişmesini sağlıyorum. Bu arada beni Instagram'dan da takip edebilirsiniz. Açıklamalar kısmına Instagram hesabımı bırakıyorum. Denediğiniz tariflerin fotoğraflarını benimle oradan paylaşırsanız sevinirim. Artık kıymayla soğan güzelce kavruldu. Şimdi içerisine bir tatlı kaşığı salça ekliyorum. Ben biber salçası kullandım. Sonrasında şöyle bir çay kaşığı kadar tuz ekliyorum. Bir çay kaşığı da karabiber ekliyorum. Tekrardan güzelce karıştırıyorum ve kavrulmasını sağlıyorum. Salçayla da güzelce kavrulduktan sonra içerisine domatesini ekleyeceğim. Şöyle bir adet büyük boy domatesi küp küp doğradım. Onu da içerisine ekliyorum. Sonrasında bir 5 dakika daha pişirip kıymayı da ocaktan alacağım. Kıymalı harcı bile gayet lezzetli, gayet güzel oluyor. Böyle yoğurduyla, yufkasıyla birleştiğinde de ortaya şahane bir yemek çıkacak. En sonda sosunu hazırlamaya geçiyorum. Şöyle 2 yemek kaşığı kadar tereyağını eritiyorum. İçerisine şöyle bir su bardağının içerisine bir dolu yemek kaşığı domates salçası ekledim. Güzelce salçanın çözülmesini sağladım. Ve şimdi yağın içerisine ekliyorum. Çok az bir miktarda tuz ekleyeceğim ve sosum da kaynadıktan sonra ocaktan alacağım. Bu şekilde sosu da hazır oluyor. Gayet yapımı da pratik. Hiç el oyalamıyor. Çok kolay bir tarif ve oldukça da lezzetli bir tarif. Muhakkak bu tarifi denemelisiniz. Şöyle gördüğünüz gibi yufkaları da fırından çıkarttım. Altı da üzeri de güzelce kızardı. Şimdi servis tabağıma alıyorum. Ben böyle kişilik olarak hazırlıyorum. İsterseniz büyük bir tabağa da yufkaları alıp üzerine yoğurdu ve kıymayı, sosunu ekleyebilirsiniz. Ya da böyle kişilik olarak da hazırlayabilirsiniz. Yufkaları koyduktan sonra üzerine biraz süzme yoğurt ekliyorum. Süzme yoğurdu da biraz suyla açtım. Biraz daha akışkan olmasını sağladım. Yoğurdun üstüne de kıymalı harcımdan döküyorum. Onu da ekledikten sonra 3-4 yemek kaşığı kadar da sosumdan ekliyorum ve bu şekilde kolay mantı, yufkadan yapabileceğiniz lezzetli mantı hazır oluyor. Dediğim gibi yapımı oldukça pratik ama tadı bir o kadar güzel.
Altta çıtır çıtır yufkası, üstünde yoğurdu, kıymalı harcı ve en üstte de sosuyla muhteşem bir lezzet oluyor. Muhakkak bu tarifi denemelisiniz. Artık yemeğim servise hazır. Sosunu da döktüm. Şöyle görüntüsü de bu şekilde. Tarifimi denemeyi, kanalıma abone olmayı ve videomu beğenmeyi unutmayın.